Burada karşılamak, bu mücadelede yan yana olduğumuzu görmek, hepimizin, tüm kadınların barışa olan inançlarını daha da güçlendirdi. En çok, en çok yüreğimizi acıtan zaten budur. Biliyorum, sizler de yakından takip ediyorsunuz. Aylardır kentlerimiz abluka altında. Aylardır kadınlar da başta olmak üzere sivil insanlara yönelik pervasızca saldırılar sürdürülüyor. Aylardır barış için, çözüm için, müzakere için dile getirdiğimiz umutlarımızı karartmak için uğraşıyorlar. Aylardır çağrılarımıza daha fazla savaş, daha fazla ölüm, daha fazla zırhlı birliklerle yanıt veriyorlar. Ama bugün sizi burada görmek, Türkiye'nin dört bir yanında kadınların barış mücadelesine sahip çıktığını görmek hepimizi umutlandırdı. Eğer bu savaşa son verecek bir güç varsa o da barışa inanmış, kız kardeşlik duygusuyla eşitliğe inanmış, özgürlük için mücadele eden kadınlar sayesinde olacaktır. Bulunduğumuz her yerde bütün kadınlar hep beraber, kimliğimiz ne olursa olsun, dilimiz ne olursa olsun, inancımız ne olursa olsun, biz birlikte yan yana yaşamak istiyoruz. Özgürlük içerisinde yaşamak istiyoruz. Savaşı durdurmak istiyoruz dersek bu savaşı, bu vahşeti durdurabiliriz. Eminim ki cenazesi günlerce alınamayan Taybet Ana'yı biliyorsunuz. Eminim ki annesinin karnında katledilen bebeği, üç aylık bebekleri biliyorsunuz. Bunları anlatmaya gerek yok. Biz bugün burada barışa dair sözümüzü yükseltmek için bir aradayız. Biz bugün burada savaşa dur demek için, bu savaşı, bu vahşeti, bu ölümü durdurmak için bir aradayız. Sur'daki bu ablukadan, bu ölümden canını zor kurtarmış, evi başına yıkılmış binlerce kız kardeşimiz var. Artık geri dönebilecekleri bir evleri de yok.
Evlerini yıktılar. Bunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Ama biz şuna inanıyoruz. Biz bu yaralarımızı sarabiliriz. Biz o kız kardeşlerimize, halkımıza barınabilecekleri, kendi kentlerinde, kendi mahallelerinde, kendi sokaklarında yeniden yaşayabilecekleri, çocukların koşturabileceği surun koçelerini, mahallelerini, sokaklarını yeniden kurabiliriz. Bunu başarabiliriz.